Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte perili bir eve tamirci olarak gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Kitle. Niye kitli? Yani bunu algılayamıyorum. Abi ben buraya göreve geldiysem bu görev niye kitli? Anlatabiliyor muyum? Oku bakayım ne diyor? 25 Temmuz 2024. Temmuz mu Haziran mıydı bu? Takıma hoş geldiniz. İlk göreviniz binanın etrafındaki birkaç şeyi onarmaktır. Aletlerinizi toplamak için bodruma gidin. Ardından birinci kattan başlayın. İyi şanslar. Bakım müdürü. Allah sizi kahretsin o zaman ya. Of. Bodrum'a gidiyoruz arkadaşlar. Bodrum şurada. Okey. Bu ne? Bu nasıl bir bina? Apartman mı burası? Bodrum'a gidiyorum. Peki neden fenerim yok benim? Ha? Hep bunu yapıyorsunuz zaten. Alet çantam nerede? Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Tamam. O neydi yani? O ses? O ses neydi dayı? Ha? Arkadaşlar ilk görevim 4. numaradaki jeneratörü onarmak. Allah'ım korkuyorum. Ne olur ne olur karşıma kötü şeyler çıkmasın ya. İlla ki çıkacak biliyorum, bu bir korku oyunu ama ne olur yani. Korkuyorum. Çok da çıkmasın. 4.'ye girdik. Girelim. Efendim. Jeneratör nerede acaba? Bu buzdolabı. Şu mu jeneratör? Bu nasıl bir... Bir not daha var. Hemen okuyayım. Hemen okurum ben. 12 Ocak 1985. Sonunda bugün yeni evimize taşındık. Lucas yeni odasını çok seviyor ve uzun zamandır ilk kez umutlu hissediyorum. Zordu. Ama burada işlerin daha iyi olacağına inanıyorum. Evelyn. Hiç iyi olmayacak herhalde Evelyn, çünkü buradan gitmişsin. Hani bu jeneratör nerede dayı? Allah Allah. Ah. Bir şey yanıyor orada. Gerçekten burayı tamir edebilecek miyim ben? Hemen yapıyorum efendim. Çekiçle hallediyorum, inanılmaz. Tamam arkadaşlar, şimdi Room 1'e gidiyoruz. <laughs> Room 1'de de bir onarım borusu varmış dostlar. Şöyle koşarak gideyim çünkü karşıma bir şey çıkar diye korkuyorum. Room 1 nerede acaba? Burada değil. 3 4 ise tozlar havada uçuşuyor. Bu nasıl bir iş? Room 1'e geldim. Bismillah. Uy, leş koku var kız burada, bu ne? Taşın üzerinden dumanlar çıkıyor. Bir not daha var, o notu da okurum. İnsanların özel eşyalarını karıştırmaya bayılırım bilirsiniz. 5 Şubat 1985. John taşındığımızdan beri garip davranıyor. Dairedeki kötü enerjiden bahsetmeye devam ediyor ve onu temizlemek istiyor. Lucas geldiğimizden beri alışmadık derece telaşlı davrandı Evelyn. Evelyn, apartman değil arkadaşlar bura.
Burada bayağı herkesin ayrı odası var. Neydi? Tamir onarım borusu değiştirecektim. Nerede ki bu onarım borusu? Şu mu? Aa, bir not daha var. 14 Mart 1985 John bugün eve bazı garip kitaplar getirdi. Bizi korumak için olduklarını ancak ritüellerin ve sembollerin huzursuz olduğunu söyledi. Lucas şimdi her zamankinden daha fazla ağlıyor. Lucas! Lucas öldürdünüz değil mi? Vallahi öldürdünüz herhalde. Bu mu onarım borusu? Onarım borusu nerede tam olarak? Göremiyorum ki. Şöyle ilerleyeyim o zaman. Ha, burada hiçbir şey yok abi. Şurada var. Ya şuraları açmam mı gerekiyor acaba? İnsan bir şey koyar be dayı. Ha? Şurada olabilir mi acaba? Hı? He, tuvaletteymiş işte. Okey. Hemen hallediyorum. Hemen. Bununla mı? Nasıl yapacağım ki bununla? Demek ki olmuyor bununla abi. Yanlış alet. De nasıl alacağım aletimi? I don't know canım. Aletim nerede bilmiyorum ki. Nasıl çıkaracağım onu? Arkadaşlar bu aleti nereden bulacağım? Okey, buradaymış. Dur dur dur. Şununla yapıyoruz o zaman. Evet, tamam. Kaynak makinesiyle yaptım arkadaşlar. Şimdi Room 1'i temizlemeye gidiyorum izninizle. Room 1 burada değil miydi pardon? Biraz yakayım mı ben burayı? Hani şey nerede? Tornavida. Heh, süpürge. Şuraya mı? Burayı süpürüyoruz. Ay ne kadar tozlanmış. Şimdi Room 8'e gideceğiz. Okey. Ala. <laughs> Orada bir şey var. Gitmesem olur mu? Hı? Duvarı onaracağız da hadi bakalım. 8'e doğru gidiyorum. Dur bir elime şu kaynak makinesini alayım da. Gelirse yer yakarım. <laughs> Nasıl içimden öküz çıktı ama. Değil mi? Böyle cinlere karşı benden sürekli öküz çıkar arkadaşlar. Kaç katlıymış bu evde maşallah. Küçük dilimi yutacağım diye çok korkuyorum. Bir gün bu korku oyunlarını oynarken gerçekten. Haydi bis. Vallahi yakarım seni. Yakarım. Alev alev yaparım seni ha. Duvara onar diyor. Yama şey mi lazım? Mala lazım. Hangi duvar acaba? Direkt tornavida. Aslında çekiçle kafasına direkt indiririm ben bunun. Ne yapıyorsun? Kanlı beşik. <gasps> Kanlı beşik ne ya? Kanlı beşik ne ya? Of. Bir not daha. 22 Nisan 1985.
John'u dün gece Lucas'ın odasında buldum. Beşiğin üzerine bir şeyler söylerken. Lucas dehşete kapıldı ve daha önce hiç olmadığı kadar çığlık attı. Bizim için çok korkuyorum Evelyn. Bence sen kesinlikle kork. Bu ev cinli çünkü ablacığım. Ve Lucas'ın hayaleti gelmiş diyeyim sana. Şimdi bu duvarı onaracağız. Ya Rabbil Alemin, bu ne ya? Bu ne abi? Bunu ben nasıl onarayım Allah aşkına, Allah aşkına. Buna hangi mala, hangi sıva yeter ya? Sıra 7. odayı temizlemeye geldi. Yaşasın. Birazdan bu kapılar da bana da kapanır, değil mi? Cinle burada mısın? Açalım efendim. Tövbe estağfurullah. Al işte, al işte ayin yapılmış. Ben bu ayine nasıl yetişeyim? O ne Allah aşkına? Bebek mi o? Oyuncak bebek. Neyse, beni ilgilendirmiyor. Ben görevimi yapmaya geldim gördüğünüz gibi. Burada bir beşik daha var. Şurayı temizle diyor. O beşiğe baksam mı bakmasam mı? Ha, beşikteymiş. Okey, bir not daha. Her yere not yazmış bu abla da yani. Günlüğünü sen böyle saçar mısın ablacığım? 3 Mayıs 1985, artık dayanamıyorum. John Lucas'ın lanetli olduğuna inanarak. Ne? Ritüele mi katıldı? Bebeğimi korumak istiyorum ama çok güçsüzüm. Ay, çivi batırmış bu bebeğe. Vallahi çivi batırmış. Şu kapı kapanırsa üzerime bir ederim ki altıma. Nasıl bir toz? Yani tek derdimiz şu an bu tozlar mı abi? Gerçekten merak ediyorum ya. Aha, bebek de gitmiş. Mumlar da gitmiş. Almış, birazdan beni lanetleyecek bu. Voodoo büyüsü yapacak valla. 9 numaraya gidiyoruz. Ben elime şu çekici alayım da gelir gelmez hemen indiririm beynine. 9 numara. Vallahi kaç katlıymış arkadaşlar. Ay, gitmek istemiyorum ya. Televizyonu ben niye tamir ediyorum ya? Sanki biri yaşıyor bu evin içinde. Uf. Hani televizyon? Çok ilerledim. Bu mu televizyon? <laughs> Kaynak aletiyle. Neyle yapacağım? Tornavida mı? O ne ya öyle? Ay, televizyondaki şeylere bak. Keşke tamir etmeseydim ya. Ne alaka? Al işte cinli gel. Gel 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 gel. Gel hele gel hele. Mala indiririm beynine senin ha. Kık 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 gülüyor iğrenç sesli. İnsan bu kadar iğrenç sesli olmaz ya. 11 numaraya geldik. Numaratör yalnız. Yine bir notumuz daha var. Abla gerçekten inanamıyorum sana ya. <laughs> Her yere yazmış notları. Çoğun ritüelleri çok ileri gitti ve şimdi Lucas gitti. Nereye gitti küçük çocuk? Dairede hala bebeğimin çığlıklarını duyabiliyorum. Evelyn kafayı yemiş dostlar. Bu arada hayırlı uğurlu olsun diyorum size. Tamam mı? Küçükken benim de şöyle bir koltuğum vardı. Minik koltuk. Ben şu çekici alayım yine. Hı. Bu nasıl bir oda peki? Labirent gibi oda mı olur? Bak birazdan gelecek sanki. Karşıma bir şeyler çıkacak. Jeneratörü tamir edeyim. Her şeyi anladım. Jeneratörü falan tamir ediyorum da şey ne alaka yani? Niye ben evi temizliyorum abi? Benim işim ev temizlemek mi? Neyse beni hiç ilgilendirmiyor. Ben yine geldiğim yoldan geri giderim. İnsanları, evleri beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Şimdi 12 numaralı odaya geldik. Yine bu odadaki boruyu tamir edeceğiz dostlarım. Ay şurada kesin cinli var. Kesin şurada bebek var ya, var ya. Neymiş? Yok muymuş? Okey. Bak bir not daha. Bir not daha. 10 Temmuz 1985. Lucas artık oyuncakları neredeyse hiç oynamıyor. Ha, tahta tren orada öylece duruyor. Onu böyle görünce yüreğim parçalanıyor. Evelyn sen de. Yani niye parçalanıyor ki? Boş ver ya. Tornavidayla girelim. Arkadaşlar yine bu boruyu şeyle yapacağız. Okey şöyle tamir ediyorum. Evet ben de maşallah her işi yapıyorum ha. Şimdi arkadaşlar room 16'ya doğru ilerliyoruz. Elimde kaynak makinesiyle gidiyorum. Gerçekten tam bir malikanenin içine gelmişiz ha. 13, 14. Burada bir şey çıkabilir bak. 15, 16. Ne bu, tuvalet mi bunlar? Kitle diyor. Ha 16'ya gireceğim. Açalım abi. Al işte. Ateş tutarak gidebilir miyim? Bak şu an karşıma harbi. Bebenin ruhu burada bebenin. Aa! Aa! Ne yapıyorsun sen? Yakarım seni. Yaktığım için mi ağladı? <laughs> Özür dilerim çocuğum. Ama sen cinlenmişsin yani. Uf korkuyorum. Bu ne abi? Bu ne? Bu nereye geldim? Tövbe estağfurullah. Çatıya mı çıktık?
Enga enga diye bağırır. İğrenç bebek. Nereye gittiğimi de bilmiyorum ki. Diye bağırır. Rüyalarıma girecek. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Uf. Beni niye buraya getirdiniz? Flashlight bul. Nereden bulayım? Acil mi bulmam lazım peki? Buldum vallahi buldum, Allah razı olsun. En azından bunu aldık yani. Kapılar açılıyor. En azından ışığım var arkadaşlar, öyle düşünün. Bu nedir dayı? Çok güzel bir ailenin ortasına gelmişiz. 1 Ağustos 1985. Lucas'ın oyuncaklarını toplamaya çalıştım. Treni, uçağı, atı. Abla senin derdin yok herhalde. Senin derdin ne ben yani. Ama hepsini zamanında toplayamadım. Belki de bu yüzden hala burada. Serbest bırakılmayı bekliyor. Hey, hepsini toplamışsın. Oo, bunların hepsini bulmam lazım. Tamam, neydi? Atı. Atını bulacağız. Beni yemeden inşallah bulurum. Göremiyorum ki atı şeyi meyi nerede? Atını bulup uçağını bulacağız. Bir de neydi? Trenini. Ay. Abi nasıl bulayım ya? Boş verin kalsın burada ya. Birazdan karşıma çıkarsa. At mat yok burada. Çok sessiz oldu zaten bak. Allah kahretsin. Bir şey değil mi? Gerçekten şu an peşimde olabilir mi? Abi nereden bulayım ben atını matını karanlığın şeyinde ya? Ortasında. Çıldırmışsınız gerçekten. Allah kahretsin seni cinli. Gel gel. Gel kız. Bu çocuk mu böyle olmuş ben anlamadım ki. Allah aşkına biz bu çocuğu nasıl düzeltelim abi? Of. Benim onu takip etmemem gerekiyordu arkadaşlar. Geliyor. Vallahi geliyor. Dostum gelme gelme. Canım çocuk. Şu mu? Hareket eden bir şey var sanki. Tam olarak nereden bulabilirim? Karanlığın ortasında. Ha? İnanılmazsınız. Hiç de gözüme çarpmamıştı var ya. Bütün odaları kontrol mü edeceğiz? Bu neymiş? Vallahi buldum. Dur bunu bulduk. Nerede bu ya? Dönüp dönüp buluyorum aynı yeri ya. Orada bak. Bebek orada. Gelecek şimdi peşimden. Geliyor vallahi. Gelme gelme gelme. Gelme ya, hiçbir şey yaramıyorum, hayır ya. Ya bırakın ruhu kalsın burada ya. Şu mu bebek? Çöp kutusu mu bu?
Göremiyorum ki ya. Ya imkansız buradan bir şey bulabilmek abi. Diğerini de yani balla buldum ha. Yavrum hiçbir şeyin yok senin. Atın da burada, şeyin de burada işte. Ben nereden bulayım ya? Kitle odalarda. Vallahi bulamıyorum ya. Of. Sen en iyisi beni ye ya. Ne dersin? Gel beni ye gel. Duruyorum, gel ye. Gel ye. Arkadaşlar ben hepsini buldum. Şimdi tamam. Aa, anam anam anam. Ha. Okey. Tamam, tamamlandı artık ruhu test. Binayı terk et diyor. Binayı terk etmeye gidiyorum. Hemen hemen nasıl çıkacağım? Işıklar açıldı birden nedense. Hayret yani. Birden bir şey görüntü mü kalitesi mi düş? Aha, bina kapalı. Nasıl çıkacağım dayı? Aa, ana, korkuyorum. Oha, gizli gizli kapılar açılıyor şu an. Bu ne? Bu ne? Yaptıklarınız için teşekkür ederim. Lucas'ın bütün oyuncaklarını zamanında toplayamadım ama sen her şeyi yoluna koydun. Bebeğim nihayet dinlenebiliyor artık. Ben de öyle. Hoşçakalın ve teşekkür. Allah razı olsun ya. Çok sağ ol. Ben gidiyorum hadi. Birazdan karşıma çıkabilir ama bu yolları kapatmış ya cinli surat. Abi. Neyse ki buraları kapatmamış. Gidiyorum, bye bye. Bir anda karşıma çıkarsan altıma ederim. Gide gide bir hal olduk. Hala gidemedik. Ha, burası bodrum kat değil. Gidiyorum. Hadi hadi karşıma çıkma. Yalvarırım karşıma çıkma. Aa, bu ne? Bura nereye? Ekstra bir yol daha yapmış, inanamıyorum. <laughs> Evet. Her türlü bundan kurtuluş yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en sonunda bize musallat oldu. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte cinli bebeğin malikanesindeki gerçek bebeğin ruhunu bu cinli bebekten kurtarabildik. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.